Bugünse algı operasyonları en fazla sosyal medyanın araçlarıyla gerçekleştiriliyor. Nasıl mı? Bir kez daha bakalım.
Tek bir dertleri var. O da Recep Tayyip Erdoğan'ı yıkmak. Bizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da, AK Parti Genel Başkanlığı'na da, Başbakanlığına da, Cumhurbaşkanlığına da milletimiz getirdi. Şayet bir gün milletimiz tamam derse ancak o zaman biz kenara çekiliriz.
Milletine olan güvenin nişanesi olan bu sözlerin ardından sosyal medyada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan büyük bir kampanya başlatıldı.
Haykırıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam.
Saatler içinde çığ gibi büyüdü. Ama bir milyonun üzerinde paylaşılan her mesaj ve sokaktaki hareketlilik ilginç bir buluşmayı gözler önüne serdi. Öyle ki sadece muhalefet liderleri değil, FETÖ'cüler ve P K K'lılar da işin içindeydi. Sosyal medyada başlatılan dış destekli kampanyayla büyük bir provokasyonun fitili ateşlendi. Üstelik provokasyon ateşini büyüten tweetlerin büyük bir kısmı yurt dışından, Amerika ve Avrupa'dan atılıyordu. Ve üstelik işin içinde sadece sahte hesaplar yoktu. Yurt dışına kaçmış terör örgütü üyeleri de vardı. Tamam diyenlere sosyal medyadan cevap milletten geldi. Yüz binlerce vatandaş devam başlığıyla mesajlar attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la devam mesajları yağarken Twitter başlığı popüler listeden kaldırdı. Tıpkı iki bin on altı yılında dünya listesinde bir numaraya yükselen We Love Erdoğan başlığını kaldırdığı gibi. Bu da provokasyonun sokağa taşmış hali.